Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde üç ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde üç kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında üç sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. Üç yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde üç ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Orada bir karı koca yaşadı. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlardı ama o orada değildi. Bir gün karım hastalandı. Kocası ona en çok ne istediğini sordu. Karısı yakınlarda en güzel çiçeklerin çoğunun büyüdüğü muhteşem bir bahçe olduğunu söyledi. Bahçede güzel bir Rapunzel var. O kadar taze ve o kadar yeşil görünüyor ki gerçekten tatmak istedi. Ancak bahçe yüksek bir çitle çevriliydi ve bu bahçe tek bir cadıya ait olduğu için kimse girmeye cesaret edemedi. Büyük bir güce sahipti ve dünyadaki herkes ondan korkuyordu. Koca karısını çok sevdi ve ne pahasına olursa olsun onun için bir Rapunzel almaya karar verdi. Ve böylece alacakaranlıkta büyücünün bahçesine taş çitin üzerinden aceleyle tırmandı, bir avuç dolusu yeşil Rapunzel aldı ve karısına getirdi. Hemen kendine bir salata yaptı ve açgözlülükle yedi. Bu salatayı o kadar çok sevdi ki ertesi gün öncekinden daha fazlasını istedi. Kocası tekrar bahçeye girdi ama cadı çoktan önünde duruyordu. Kızgınlıkla ona baktı ve Rapunzel'i çaldığı için çok para ödeyeceğini söyledi. Cadıya kızmamasını istedi çünkü çok hasta olan karısı için Rapunzel'i yırttı. Ve onu çok seviyor. Cadının öfkesi biraz geçti ve eğer doğruysa, istediği kadar Rapunzel toplamasına izin vereceğini söyledi ama bir şartla. Karısına doğacak çocuğu cadıya vermek zorunda kalacak. Koca korkuyla hemfikirdi. Karısı bir kızı doğurduğunda, cadı hemen ortaya çıktı, çocuğu yanına aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel dünyanın en güzel kızı oldu. on iki yaşındayken cadı onu bir kuleye kilitledi. O kule ormandaydı ve kapıları veya merdivenleri yoktu. Sadece en tepede küçük bir pencere vardı. Cadı kuleye tırmanmak istediğinde, tırpanlarını aşağı çekmek için Rapunzel'i aradı. Ve Rapunzel'in uzun güzel saçları vardı. Cadının sesini duyar, örgülerini gevşetir, onları pencere kancasına bağlar ve saçlar düşer ve cadı onlara yapışarak tırmanır. Birkaç yıl geçti ve kralın oğlunun kulenin bulunduğu ormanda bir ata bindiği oldu.
Aniden şarkı söylediğini duydu ve o kadar hoştu ki durdu ve dinlemeye başladı. Rapunzel harika sesiyle söyledi. Prens yukarı tırmanmak istedi. Kulenin girişini aramaya başladı, ancak onu bulmak imkansızdı. Bir keresinde cadının, Rapunzel'in onu indirdiği örgülere nasıl tırmandığını gördü. Ve ertesi gün, hava çoktan karardığında, prens kuleye çıktı ve Rapunzel'i aradı. Duydu, örgülerini aşağı çekti ve prens tırmandı. Rapunzel, daha önce hiç görmediği bir adamın kendisine geldiğini görünce çok korktu. Ama prens onunla sevgiyle konuştu ve kalbinin şarkı söylemesinden öylesine etkilendiğini ve onu hatasız görmeye karar verdiğini söyledi. Sonra Rapunzel korkmayı bıraktı ve onunla evlenmeyi kabul edip etmediğini sorduğunda rızasını verdi ve elini ona uzattı. Sadece birlikte nasıl batacaklarını bilmiyorlardı. Prens geldiğinde her zaman yanında bir parça ipek alacağını ve Rapunzel'in ondan bir merdiven öreceğini anladılar. Ve merdiven hazır olduğunda birlikte aşağı inecekler ve gidecekler. Büyücü, bir gün Rapunzel prensi yukarı çekmenin neden daha kolay olduğunu sorana kadar hiçbir şey fark etmedi. Büyücü her şeyi anladı, sinirlendi ve Rapunzel'in güzel saçlarına öfkeyle sarıldı. Onları birkaç kez sol koluma doladım ve sağımla makası tutup onları kestim. Büyücüyü yoğun Rapunzel çalılığına aldı ve oraya sakladı. Kesilmiş örgüleri pencere kancasına bağladı ve kralın oğlu göründüğünde onları aşağı çekti. Prens tırmandı ve cadıyı gördü. Kötü niyetli bakışıyla ona baktı ve Rapunzel'i asla göremeyeceğini söyledi. Prens kederle yanındaydı ve çaresizlik içinde kuleden atladı ama üzerine düştüğü çalıların dikenli dikenleri gözlerine oydu. Kör prens, birkaç yıl boyunca ormanda keder ve keder içinde dolaştı. Her zaman sevgili kaybettiği için yas tuttu ve ağladı. Bir keresinde yoğun bir çalılığa girdi. Birden prens birinin şarkı söylediğini duydu. Ona çok tanıdık geldi ve onunla buluşmaya gitti. Yakına geldiğinde Rapunzel onu tanıdı, boynuna attı ve neşeyle acı bir şekilde ağladı. Gözlerine iki gözyaşı düştü ve prens yeniden görüşüne kavuştu ve eskisi gibi görmeye başladı. Onu krallığına getirdi ve onlar uzun yıllar mutluluk ve neşe içinde yaşadılar.